Merhaba arkadaşlar. TEKFEN hissesini inceleyeceğiz. Tekfen'in T L cinsinden gidebileceği en iyi noktaya gitmiş görünmekte. Dolar bazlıya geçiyorum direkt. Dolar bazlı gidebileceği hedefleri belirleyelim. Dolar bazlı gideceği hedefler var arkadaşlar. Ee, şunu söyleyeyim. Şurası TEKFEN için direnç bölgesi. Bakın burayı geçmiş. Yani buranın üstünde bir kapanış sergilemiş. Belki bu noktayı ilerleyen zamanlarda destek noktası olarak çalışabilir. <clears throat> Güç toplama bölgesi yapabilir. Burayı size şöyle belirteyim. Burayı biraz da kalınlaştıralım. Şu nokta arkadaşlar. Şöyle. Burayı destek olarak çalışmış. Peki önünde takılabileceği engel denebilecek noktalar var mı? Var. Ee, şu nokta önemli bir direnç seviyesi. Hatta şurası daha kuvvetli arkadaşlar. Tepkiyi alırsa bu noktadan alabilir aşağı yönlü. Peki destek noktası var mı? Altta yakın bir bölgede. Hemen bakalım. Şu bölgeyi bir çizelim ve kontrol edelim. Evet. Burası destek bölgesi arkadaşlar. En güvenli destek bölgesi. Günlükte bakalım. Arada bir destek noktası keşfedebileceğiz mi? Arada bir destek yok arkadaşlar. Günlükte bakalım hareketlerine. Evet, son mumda burayı kırmış. dört saatlikte bakalım. Evet, dört saatlikte de e, şuna ben teyit diyebilirim. Şuradaki son mum var ya arkadaşlar, iğne atmış. Buraya teyit diyebiliriz. Yani şu an benim e, gördüğümde bir düşüş görünmüyor. Yani oradan teyidini almış arkadaşlar. Kısa vadede bekleyen arkadaşlar için onun bilgisini verebiliriz. Peki hedefi neresi? Hedef fiyatına bakalım. Hedef fiyatı da benim için şurası sat bölgesi arkadaşlar. dört doksan dokuz, beş dolar civarı.
T L'de de yerini işaretleyelim. Hatta T L'de e, günlükte ne, şuna bir bakalım. Günlük incelemesi yapalım. Günlükte de düşebileceği seviyede dört saatlikte bir bakalım da yanılmamız olmasın. dört saatlikte de düşüş görünmüyor arkadaşlar. Ortalamada dolarda doksan liralık bir hedefi var. Şuraya da hedefini belirleyelim. Dolar bazlı da tekrar bir bakalım, göz atalım. Söyleyebileceğimiz başka bir şeyler var mı? Dolar bazlı da söyleyebileceğimiz başka bir şey yok arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Herkese bol kazançlar diliyorum.